Evet, işletim sistemleri videolarında bir ödev vermiştik. E, forklarla ilgili, proseslerle ilgili, proses üretilmesi ve bu proseslerin üzerinden bir e, ağaç oluşturulması ile ilgili bir ödev vermiştik. Onu açalım e, ve çözümünü beraber yapmaya çalışalım. E, çözümünü de zaten yayınlamıştım internette ama adım adım beraber gidelim. Amacımız, tekrar edecek olursak, bir process tree oluşturacağız. Bir tane root process, yani ana parent prosesimiz başlayacak. İki tane child oluşturacak. Her child ikişer tane child oluşturarak devam edilecek. Verilen height'e kadar oluşturmaya devam edecekler. Oluşturma işlemi bittiğinde leaf node'lar bir text dosyasına random sayı yazacak. Text dosyaların isimleri process I D olacak. Ve daha sonra parent olan her e, leaf'in parent'ı kendi çocuklarının sayılarını toplayacak. Dosyalarını açıp sayılarını toplayacak. Topladığı bu sayıları kendi P I D'si ile ilgili bir dosyaya yazacak. Ve bu iş yukarı kadar gidecek. En son root node'da bütün toplanmış olan P I D'leri, e, şey, e, random sayıları ekrana basacak. Beraberce yazmaya çalışalım. Şöyle clear yapayım burayı. Şimdi ilk yapacağımız işlerden birisi, e, yapmamız gereken işlerden birisi, bir defa e, ben bir text wrangler açayım da size e, renkli resimli olsun görüntüler. Şöyle, evet, bir tane yeni dosya oluşturayım. File, new text document diyelim. Şöyle hazır olsun. Evet, süper. Daha iyi kod gözüksün diye bunu da bir yere save edelim. Save as diyelim. Dosyamızın ismi de Operating Systems'a gideyim. E, dosyamızın ismi de ne olsun? Mesela fork olsun. Fork deneme nokta C P P gibi bir dosya olsun. Şöyle. Şimdi yapacağımız ilk iş include'larımıza başlamak. Include std io nokta e, evet, stdio nokta h e, include stdlib nokta h, include stdlib nokta h. Diğerleri çok şu an önemli değil. İhtiyaç olursa çekeriz. Onları da include ederiz. Tamam, şimdi main'in içinde bir defa bir fonksiyon çağıracağız. Binary tree oluşturmayı data structures dersinde hatırlıyorsanız şayet, binary tree oluştururken, yani ikili ağaç, aslında şuradaki yapılı bir ikili ağaç, verilen height kadar ikili ağaç oluşturacak. Ee, bir tane fonksiyon şeklinde bunu yazacağım. Yani şurada diyelim ki ağaç oluştur gibi bir şey olsun. Int döndürelim. Ağaç oluştur diyelim. Ağaç oluştur. Burada bir tane int height alsın. Ne kadar yüksekliğinde olacağı, ağacın yüksekliğini alsın hatta. Onu da Türkçe yapalım. Madem her şeyimiz Türkçe. Yükseklik diyelim. Şimdi yükseklik, verilen yükseklik kadar ağaç oluşturacak. Aslında yapacağı şey ne? Ee, çocuk proses oluşturmak. Yani iki tane çocuk proses oluşturmak. Biliyorsunuz ki şöyle bir şey dersem ben, indentation'a dikkat edeyim. Int P I D eşittir fork dersem bunun anlamı bir tane çocuk oluştur. Bu noktadan sonra parent şeyi e, kabul edebiliriz. Ama bakın, burada aslında şu sadece üç tanesini düşünün. Parent var. İki tane de child var. Dolayısıyla parent'ın iki tane child'ı fork etmesi lazım. Bir tane child'ı fork ettiğiniz zaman, yani bir kere fork ettiğiniz zaman bir tane child'ınız oluyor. Bir de kendiniz oluyorsunuz. İki proses. Ama her parent iki tane child fork edeceği için e, parent'ın iki kere fork'u çağırması lazım. E tamam, peki ben o zaman şöyle bir şey yapayım deseniz.
Onu da konuşalım. Fork şöyle bir şey yapayım deseniz bu problem. Niye problem derseniz, bakın siz fork yaptıktan sonra iki tane process var ve bu iki process RAM'de, hafızada çalışmaya başladı. Birinci process, yani parent process de bu satırı çalıştıracak. Child process de bu satırı çalıştıracak. Dolayısıyla şu kodu çalıştırdığınızda parent'tan bir tane child çıktı. İki prosesiniz oldu. Sonra hem parent hem child birer tane daha fork ettiler. Dolayısıyla dört tane prosesiniz oldu. Üç tane process olmadı. Yani önce bunu fork ettiniz. Tamam, iki tane prosesiniz var. Sonra hem bunu hem bu da bir tane daha fork yaptı. Dolayısıyla bizim istediğimiz yapı her parent'ın bir tane child fork etmesi. Onu şöyle yapacağız o zaman. Bunun bir defa parent olduğu durumu kontrol edeceğiz. Nasıldı? P I D büyüktür sıfır ise parent koduydu bu. Parent region'ıydı. Kodun parent region'ıydı. İşte burada bir tane daha child yap. Dolayısıyla iki child'ı da parent'ın fork etmesini sağlıyorum. Burada artık if P I D two is greater than zero, yani e, P I D iki sıfırdan büyükken diyebilirim ki e, ikinci bir fork yapıldı ve burası da ikinci, yani şurası parent artık, tamam mı? Parent prosesimiz, parent sürecimiz, işlemimiz. Bununla birlikte şayet burası else e, if P I D two is equal to zero, şayet sıfıra eşitse, şu sembollerle çektiğim çile <laughs> klavye sürekli değişiyor. Bir o klavye bu klavye olunca Türkçe İngilizce gidip geliyoruz. P I D iki sıfırsa şayet bu diyelim ki left, tamam mı? Bu sol taraf, sol çocuk, sol çocuk. Ee, şayet buradaki else'e bakacağız. Şöyle copy paste, o kadar da cimrilik yapmayayım, uğraşayım yazayım, değil mi? Else if P I D P I D eşit eşittir sıfırsa, bu da çocuk diyeceğiz. Şurada P I D'yi unutmuşum, onu şimdi gördüm. P I D iki olacak. Ee, yanlış yazmışım yani. Bu da diyelim ki sağ çocuk. Bu tamamen kabule bağlı. İlk fork ettiğimiz soldur, ikinci fork ettiğimiz sağdır veya tam tersi olabilir. E, kabule bağlı bir durum. Else ise hata var demek. Yani onları, hataları yazmayacağım. Zaten segmentation fault'u sağ olsun böyle bağıra bağıra söyler bize hemen hata yapmışsın diye. Hiç de e, toleransı yoktur C'nin. Direkt sizi rezil eder böyle. E, tamam. Dolayısıyla burada kodumuzu yazdık. Şimdi iki tane process e, şey yapıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bakın, parent'ta işimiz bitti. Niye bitti? Parent artık daha fazla fork yapmayacak ama çocuklar fork yapacak. Çocukların fork yapacağı şeye bakacak olursak ağaç oluştur, oluştur, yükseklik eksi eksi derseniz hata yaparsınız. Niye? Yüksekliğin değerini al sonra azalt. Oysa ki önce azaltıp sonra <laughs> e, koyması lazım. Yani yükseklik değeri bir azalacak. Sonra onu koy oraya. Peki aynısını burada söyleyebilir miyim? Ağaç oluştur yükseklik eksi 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 yükseklik diyebilirim. Çünkü niye diyebilirim? E, bu yükseklik değişkeni ile bu yükseklik değişkeni farklı proseslerin değişkenleri olduğu için birinde azaltmam diğerinde azalmasını E, şey yapmıyor, e, sağlamıyor. Dolayısıyla mesela buradaki sol çocuktaki yükseklik değeri, mesela burada yükseklik üç ile başladık diyelim. Yükseklik değeri üç iken e, sağ çocuktaki de üçtür. Dolayısıyla öyle gidecek. Ben burada kurguyu bu arada şöyle bir kabul yaptım. Nerede benim şeyim, kodum, onu bulayım. Ha, burada şöyle bir kabul yaptım. Yükseklik üçten başlayacak. iki, bir, sıfır şeklinde gidecek. sıfıra kadar gitsin. sıfır olunca da çalışmasın. O zaman onu da yazalım buraya. Fork'tan önce diyelim ki if yükseklik eşit eşittir sıfırsa o zaman return et. Daha fazla bir şey yapma. Yani burada artık yükseklik sıfırsa e, kod daha fazla çalışmasın. Yükseklik sıfırdan büyükse o zaman işte bir şeyler fork etmen lazım filan. Yükseklik sıfırsa e, şeye geldik artık demektir. E, leaf node'lara geldik. Leaf node ne yapacaksa onu yapsın. Hazır lafı geçmişken leaf node'un ne yapacağını da yazalım buraya. Int mesela e, yaprak e, düğüm diyelim. Yaprakların yapacağı iş burada olsun. Yapraklar da şunu yapsınlar. E, bir tane e, dosya açacaklar. Bunu söylemiştik. Bu dosya açmak için dosya ismi vermemiz lazım. Dosya ismi vermek için dosya ismini oluşturmamız lazım. Kendi P I D'si ile oluştursun diyorduk. Öyleyse char, şöyle yirmi karakter alan bir şey yapayım hafızada. Char, e, diyelim ki buna isim diyelim. Dosya ismi olsun bu. yirmi karakter olsun. Hatta dosya ismi diye de yazalım. Okuması kolay olsun. Dosya ismi yirmi karakterlik. Sprintf'imiz var. Sprintf bir string'in içine başka bir şey yazmaya yarıyor. Normal printf'te yazılacak şeyleri buraya e, verebiliyorsunuz. Nereye yazacağını söylüyoruz. Dosya ismine yaz. Neyi yaz? Yüzde e, D'yi yaz. Nokta, hatta bir de T X T koy. Sonunda bir de T X T olsun. Get P I D. Şu anki benim çalışan prosesimin P I D'sini al. Dolayısıyla bu adam bu e, yaprak fonksiyonu çağrıldığı zaman çalışan prosesin P I D'sini alacak. Aldığı P I D'yi burada T X T isminin içine koyacak. Sonra da dosya ismi olarak yazdıracak. Sonra file oluşturalım bir tane. File yıldız F P diyelim. Eşittir fopen. Açacağımız dosyanın ismi zaten burada hazırladık. Dosya isim. Hangi modda? Write modunda açacak. Çünkü dosyaların içine isim e, şey yazacak. Ne denir? E, random sayıları yazacak. Bitti mi? Bitmedi. Bir tane random sayı oluşturalım. Srand e, time now. Şimdi burada Houston we have a problem. Yani şöyle bir problemimiz var. E, time now dediğiniz zaman zamanın, biliyorsunuz bilgisayarda rastgele sayı yoktur. Bilgisayarda rastgelelik yoktur. Her şey tıkır tıkır işler. Şimdi e, rastgele sayı üretemeyiz bilgisayarda dolayısıyla. Bunun için değişik algoritmalar ve e, değişik e, donanımlar, özel donanımlar olmakla birlikte bilgisayarlar rastgelelikten uzak makinelerdir, deterministik makinelerdir. E, ama şunu yapabiliriz. Rastgele sayının istendiği e, zamanı rastgele kabul edebiliriz. Yani bizden bir sayı isteniyor. Ne zaman istendi? İstenen zamanda bilgisayarın saatini al. O alınan saatin son iki hanesini millisecond cinsinden, milisaniye cinsinden al. Şimdi bu E, umut ediyoruz ki kullanıcının isteyeceği zaman rastgele olacak. Ama bunu belli bir frekansta yaparsanız tabii ki o rastgelelik de artık ortadan kalkar. E, dolayısıyla yazılımla, yani kodla rastgele sayı alınmaz. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Bu time null'ı al dediğim zaman bütün prosesler aynı rastgele sayıyı üretecekler. Çünkü hepsi aynı zamanı alacaklar ve zaman herkes için aynı olduğu için e, aynı rastgele sayı üretilecek. Onun yerine başka bir şeyle seed etmem lazım. Bu srand seed ediyor. Yani besliyor. Rastgele sayı üreticimizi besliyor. Rastgele sayı üreticimizin sonra bir formülü var. Onunla ilgili pseudorandom falan anlattığım videoları izlersiniz. Müsvedde rastgelelik diye Türkçe'ye çevirdiğim. Ee, ama buna şöyle yapalım. Get P I D seed etsin. Yani her e, prosesin ayrı bir değerle seed edilmesi lazım ki ayrı bir değer üretsinler. Ayrı bir rastgele sayı üretsinler. O yüzden get P I D'yi koyuyorum. Sonra da fprintf, yani dosyaya yaz komutumuz F P'ye yüzde D bu sayıyı yaz nedir? E, rand sayısının döndürdüğü değer. Hatta buna bir de yüzde on, yüz diyelim. İki haneyi de geçmesin rastgele sayılar. Tamam. Şöyle bir de parantez alayım. Tam güzel gözüksün. Sonra ne yapacağım? Fclose F P, dosyayla işim bitti. Bu kapatmak zorundayım çünkü parentlar açıp bunu okuyacaklar. İşte yaprağın yapacağı bu kadar. Yaprak nerede çağrılacak? Ağaç oluşturda. Şurada bakın, yükseklik sıfırsa bu yaprak demektir. Şurada yaprak fonksiyonunu çağır dedim. Oldu mu? Olmadı. Çünkü şurada curly bracket açmam lazım. Kapamam lazım. İki satırsa şayet e, biliyorsunuz curly bracket olması lazım. Yoksa if sıfırsa yaprağı çalıştır. Diğer durumlarda return et gibi bir durum ortaya çıkardı. Onu da engelledik. Şimdi yaprak kodumuz var. Ağaç oluştur, ağacı oluşturacak. Bir de parent'ların kodunu yazmamız lazım. Gidelim yazalım parent'ların kodunu da. E, int parent, hep böyle int ile başladık. Hiçbir şey return etmiyoruz ama yani burada her şey başarılı anlamında bir return bir yapılabilir. E, veya void yapabilirsiniz. Çok da önemli değil. Şimdi parent'ın içinde ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. E, birincisi parent kendi child'larının şeyini açacak. E, ne denir? E, dosyasını açacak. Dolayısıyla child'larını bilmesi lazım. P I D bir ve P I D iki diye e, sol ve sağındaki child'ların e, I D'lerini, process I D'lerini geçirsin. Sonra geçirmenin dışında buna ata diyelim yahu. Parent demeyelim. Ata. Tamam. Ata. Ata fonksiyonumuz çalışacak. Şimdi atası bu şeylerin, çocukların atası, çocuk birin ve çocuk ikinin P I D'sini geçiren ata şunu yapacak. İki tane prosesi açacak. Dosyalarını açacak ve onları okuyacak. Dolayısıyla benim şurada iki tane file F P bir ve F P iki diye iki tane pointer'ım olacak. Fopen'la bunları açacağım. Fopen e, F P bir virgül read modunda. E, pardon F P bir eşittir. Syntax'inde hata yaptım. F P bir eşittir. Dosyanın ismi değil mi? Dosyanın ismini oluşturmayı şurada yapmıştım. Sprintf'lerle oynamıştım. Onu hazır şuraya alayım. İki tane dosyam olacak. Birisi sağımdaki çocuk, diğeri solumdaki. Şu dosya isim bir olsun. Aynısından bir tane daha kopyalayalım şöyle. Şu da dosya isim iki olsun. Tamam. Şimdi ilkine P I D biri vereceğim. P I D birden bir dosya ismi oluştur. İkincisine P I D ikiyi vereceğim. Bu da ikincisinden dosya ismi oluşturacak. Sonra burada e, fopen e, ilki diyelim ki dosya isim biri açsın. Tabii şu bir ve iki olacak. Onları atlamamam lazım.
Diğeri de dosya isim iki olsun. Tamam, iki tane dosya açacağım şimdi. Şurası da F P iki, dosya isim ikiyi tabi read modunda açacağım, write modunda değil. Bu dosyalarda okumak istiyorum. Tamam. Şimdi bu dosyaları açtım okumak için. Sonra da bu dosyalardan birer tane integer değer okuyacağım. Mesela diyelim ki int sol ve sağ diye iki tane integer değişkenim olsun. Ee, sol değerini okuyalım. Fscanf, fscanf yüzde şey ama F P bir, birinci dosyadan oku. Ee, yüzde d oku, bir tane integer oku. Virgül neyin içine oku? Sol değişkenin içine oku. Bulabilirsem aşk olsun. Heh, buldum. Ee, sol değişkenin içine oku. Fscanf F P iki, bu da yüzde d okuyacak gene, virgül. Bu da sağ değişkenin içine okuyacak. Az önce bulmuştum, gene yapabilirim. Kendime güveniyorum. Sağ değişkenin içine okuyacak. Tamam, iki tane integer değeri okuduk. Şimdi bu okuduğumuz integer değerleri sonra toplayacağız ve kendi ismimizle bir dosyayı yazacağız. O zaman bir tane daha dosyamız var şurada. Dosya isim üç bu da. Üçüncü dosyamızın ismi. Yani e, değişken ismi. Bunlara güzel isim verirsiniz. Ben çok iyi değilim bu konularda. Buraya da kendi P I D'si ile, get P I D ile kendisi bir tane dosya açacak. Tamam. Ama bunu yapmadan önce şunları kapatalım. Fclose F P bir. Birinci dosyamızı kapatıyoruz. Yani çocuklardan birisini F P ikiyi kapatıyoruz. Ve sonra da e, şuradaki şeyle e, fopen'la e, F P üç diyelim. Şuraya bir tane daha file pointer tanımlayalım. Üçüncü dosya. F P üç eşittir fopen. Dosya isim üç virgül write modunda aç bu dosyayı. Tamam. Şimdi üçüncü dosyaya artık oluşturduğumuz sonucu yazmak istiyoruz. Orada da şunu diyeceğiz. E, F P üç'ü fopen dosya isim üçü write modunda aç dedik. E, fprintf F P üçe yaz. Neyi yaz? Yüzde D'yi yaz. E, neyi? Sol artı sağ değerini, yani soldan gelen integer değerle sağdan gelen integer değerini toplayıp üçüncü dosyaya yaz. Yazdık. Bunu da kapatalım. Fclose. İşimiz bitti çünkü. F P üçü kapattık. Üçüncü dosyayı da kapattık ve parent'ın işi bitti. Yani herhangi bir parent açı, e, kullanıldığı zaman şu ağaçtaki işte leaf'ler sadece dosya oluşturdular ve oluşturdukları dosyaya rastgele sayılar yazdılar. Parent'larsa şu parent veya şu parent veya şu parent fark etmez. İkişer tane çocuğu var her parent'ın. Leaf'lerin hiç çocuğu yok. E, ikişer tane çocuğu olan parent bu parent şeylerin, çocukların P I D'leriyle verilmiş isimli dosyaları açıyor. İçlerindeki sayıları okuyor, toplayıp üçüncü bir dosyaya kendi P I D'siyle olan bir dosyaya yazıyor. Tamam. Ee, şimdi bunu çağırmamız lazım. Ağaç oluşturda parent'ın yapacağı işlem buradaydı. Dolayısıyla burada e, ata diyeceğiz. P I D biri biliyor bu adam. E, P I D olarak söylemişiz burada. P I D ikiyi biliyor. Bu ikisini vereceğiz ataya ve o adam gidecek o dosyaları açacak. İçinden sayıları okuyup üçüncü dosyaya, kendi ismiyle olan dosyaya yazacak. Şimdi bunu böyle çalıştırırsam hata alırım. Şöyle isterseniz çalıştırıp deneyelim. Ee, ben bunu Opsys fork deneme olarak kaydetmişim. C D diyeyim. C D Smith e, Google Drive diyeceğim. Buraya gitmiş. Smith Courses.
E, opsys'in altında evet, bayağı bir şeyimiz var. Fork deneme nokta C P P. Şimdi bakın, burada tabii başka problemlerimiz var. P I D undeclared. P I D, get P I D fonksiyonunu nereden kullanacaktık? Ee, unistd miydi? Şuradan include unistd nokta h include edelim. Başka bir hatamız daha var. Return e, ağaç oluştur. Return a value. Bir, bir şey döndürmesi lazım diyor ağaç oluşturda. E, şunu return'ü void yaparsam bu sonuçta bir şey dönüştü, döndürmüyor. Integer tipinde döndüreceğim dediğim için sonra diyor ki öyle demiştim, böyle yapıyorsun. E, kime inanayım diyor. Herhangi bir şey basmadı. Çok güzel. Çünkü T X T dosyaları oluşturdu. Şöyle rm yıldız nokta T X T diyeyim. Öncelikle bir temizleyeyim. Sonra ls yıldız nokta T X T diyeyim. E, böyle bir dosya yok diyor. Demek ki dosyaları oluşturamadık. Demek ki bir problemimiz var. Hemen şurada e, şeyleri bastıralım. Debug kodlarımızı bastırmaya başlayalım. E, bir yerlerde e, hata oluşuyor demektir. E, P I D sıfırdan büyükse, P I D iki sıfırdan büyükse, P I D iki sıfır eşitse sıfır eşitse. Evet, şurada bastıracağım. Şimdi e, printf parent'ın I D'sini bastıralım. Virgül e, child bir, bunun I D'sini bastıralım. Şöyle iki nokta koyalım ki anlaşılsın. Virgül child ikininkini bastıralım. Virgül e, get P I D, benim P I D numaramı al. Virgül P I D'yi koy. P I D ikiyi koy ve bunları görelim. Tabii bunu şöyle yapacağım. Bir tane backslash n koyacağım ki düzgün gözüksün. Bir de fflush std out diyorum. Ee, bunu yapmazsam e, basılmasını garanti edemeyebilirim. Çünkü birden fazla proses çalıştığı için sırayla basılması durumu söz konusu olmayabilir. Basma e, şeyde bekleyebilir. E, sırada bekleyip basılmayabilir. Şöyle yapalım ve çalıştıralım. Herhangi bir şeyimiz basılmadı. Çünkü bu fonksiyonu çağırmadık biz main'in içinden. Evet, öyle bir hatamız var. <laughs> Ağaç oluştur diyeceğiz. Şu fonksiyonu çağıracağız, değil mi? Evet, her şey bu kadar basit aslında. Ee, neymiş? Yükseklik vermemiz lazımmış. üç yüksekliğinde bir ağaç oluştur. Warning'e kadar geri düştük. Evet, şu anda oluşturuyor. Segmentation fault veriyor. Çok güzel. Zaten bunu göstermek istiyordum. Bakın, burada parent on dokuz yedi yüz on sekiz ilk parent'ımız. on dokuz yirmi onun çocukları iki tane solunda sağında. on dokuzun iki tane solunda sağında. yirminin iki tane solunda sağında böyle gidiyor. Toplamda yedi tane parent var. So, bu her parent'ın en son çocukları da, yani son dört tanesi bunların en sondaki parent'ların çocukları da leaf node'lar. Dolayısıyla onları göremiyoruz. Mesela on dokuz yedi yüz yirmi dördün otuz ve otuz üç diye iki tane çocuğu var. Onlar parent olmuyor hiçbir yerde. Onlar child olduğu için leaf node olarak kalıyorlar. Ama segmentation fault önemli benim için. Ee, onu anlatmak istiyordum. Şurada e, biz ata fonksiyonunu çağırdık. Bu işlemler yapıyor. Yaprak fonksiyonunu çağırdık. Bu işlemler yapıyor. Burada e, ben parent'in içinde atayı çağırdığımda aslında şunu yapmaya çalışıyor bu adam. E, gidiyor iki tane çocuğun P I D'si ile oluşturulmuş dosyayı açıp onların içine değer koymaya çalışıyor. Şöyle bakın, şu anda T X T dosyaları oluşmuştur.
Bakın bu I P numaralarıyla T X T dosyaları oluştu. Bakın on sekiz yok. Nereye kadar gelmiş? Mesela otuz otuz üçü oluşturmuş mu otuzu? otuzu oluşturmuş, otuz üçü oluşturmuş. Bunları toplayıp yirmi dördü oluşturmuş mu? Oluşturamamış. Tamam, mesela büyük ihtimalle yirmi dört çalıştığında daha otuzun dosya işlemi bitmedi. Şimdi proseslerde race condition vardı ya, prosesler birbiriyle yarışıyorlardı. Kimin önce çalışacağı ile ilgili bir sıkıntı var. Dolayısıyla race condition bitmediği için o prosesin önce çalışma ihtimali var. Yani belki sizin çocuğunuz bitmeden siz dosyayı açıp o çocuğun oluşturduğu text dosyasındaki e, kodu okumak istiyorsunuz. E, sayıyı okumak istiyorsunuz. Ama çocuk bitmedi daha. Bunu nasıl garanti edebiliriz? Bunu garanti etmek için şurada gideceğiz. Wait null diyeceğiz. Hatırlarsanız bu wait null e, çocukların e, bitmesini garanti ediyordu. Yani ben parent olarak benim çocuklarımın işi bittikten sonra çalışayım niyetindeyim. Dolayısıyla e, bunu yapıyorum. Yani diyorum ki wait null, bütün çocuklar bitsin. Ondan sonra bu I D'leri bas. Ondan sonra e, git e, şeyleri aç. E, ne denir? Dosyaları aç. Şimdi çalıştıralım. Şöyle G C C plus plus a nokta out. Şimdi oldu. Bakalım şöyle, tabii keşke şeyleri silsem, T X T'leri sileyim, tekrardan çalıştırayım. Şöyle. Şimdi segmentation fault var. Ona geleceğim. Hep sonunda gösteriyor bu arada segmentation fault'u. Birkaç kere çalıştım. Bazen gösterir, bazen göstermez. Ha, bu arada T X T dosyaları e, uçtu tabii. Bir kere çalıştırayım şöyle. Ha, segmentation fault var. Şimdi bakın burada e, şöyle e, ls e, neydi bizim şeylerimiz? Yıldız nokta T X T. Şöyle bir görelim. Bakın T X T dosyalarını oluşturmuş. Çok güzel. Child'lar için, parent'lar için oluşturmuş. Fakat burada şöyle bir race condition da var. E, nerede bizim şeyimiz? Evet. Şurada bakın e, bu child'ın çalışması şuradaki child'lar bitince oluyor. Bu child'ın çalışması da şuradaki child'lar bitince oluyor. Fakat bu child bu child'dan önce bitirebilir. Ve bu buradaki parent buradaki child'dan önce çalışabilir. Veya bu ondan önce bitirip bundan önce gelebilir. Dolayısıyla bir yerde daha wait yapmamız gerekecek. E, işi senkronize edebilmek için. Şöyle Text Wrangler'dan yazıyordum. Oradan devam edeyim. Şurada bakın e, çocuklar bittikten sonra, şuradaki çocuklar bittikten sonra şu mesela ata, atanın yapacağı işin içine koyabiliriz bir tane wait null diyebiliriz. Ki bu adam girmeden önce e, çocukların bitmiş olduğundan emin olsun. Şöyle tekrar compile edeyim. Şimdi çalıştıralım. Şimdi istediğim kadar çalıştırabilirim. Race condition'ı garanti ettim. Herhangi bir şekilde segmentation fault gelmeyecek. Şöyle e, bir kere çalıştırıp sonra da kodu görelim. Bakın en tepede on dokuz dokuz yüz elli altı var. Cat on dokuz dokuz yüz elli altı nokta T X T dersem bunun içeriğindeki dosya basılıyor. altmış birmiş. Bakalım çocuklarda ne var? Mesela cat yıldız nokta T X T desem hepsini basar mı bana? Bastı ama bunların arasına boşluk koysun e, diyebilir miyim?
Neyse, şey yapalım. E, cat on dokuz dokuz yüz elli beş nokta T X T. Hatta şöyle de yapabilirdim ama neyse. E, dokuz yüz elli beş dokuz yüz elli beş elli altı. Nasıl oldu? E, ha basış sırasında da problemimiz var. Onu şey yapmadık mı burada? Wait'ten sonra basacaklar. Ee, evet, en son basılan dolayısıyla parent oluyor. Burada sıra tersten gidiyor. Şöyle bakın, önce, önce çocuklar basılıyor. En son basılan dokuz yüz elli üç en tepedeki. Dolayısıyla on dokuz dokuz yüz elli üç nokta T X T dersem bu üç yüz elli altıymış. Bütün ağaçtaki sayıların toplamı üç yüz elli altıymış. Bakın bunun çocuklarına bakalım. elli dört ile elli beşe bakalım. Bakın elli dört yüz elli yedi, diğeri yüz doksan dokuz. Yani şu şekilde gidiyoruz e, canlanması için. Nerede benim şeyim? Heh, şurada bakın en tepedeki adamın bastığı değer e, üç yüz elli altı. Sonra yüz elli yedi ile yüz doksan dokuz. Yani bir tanesi yüz elli yedi, bir tanesi yüz doksan dokuz. Tamam. Bunları toplamış, root'a basmış. Mesela yüz elli yedi ile devam edelim. yüz elli yediyi nereden bastık? elli dörtten. elli dördün çocuklarına bakalım. elli altı ile elli sekiz. elli altıya bakalım. Bir de elli sekize bakalım. Bakın birisi altmış bir, biri doksan altıymış. Bunları toplamış, yüz elli yedi yapmış. Yani yüz elli yedi burası ise altmış bir ile diğeri neydi? doksan altı buradan gelmişler. Tamam. altmış bir nereden gelmiş? Mesela onu track edelim. Çocuklarına kadar inelim. altmış bir bastığımız yer elli altı idi. elli altının altmış ve altmış üç çocukları. Şuraya gideceğim. altmışın içini göster diyeceğim. Bir de altmış üçün içini göster diyeceğim. Bakın yirmi ile kırk birmiş. Yani bunun çocuklarında yirmi ile kırk bir varmış. Bunlar toplanmış altmış bir olmuş. İşte buradan gelen değerler toplanmış. En son root'a kadar gitmiş. Özetle istediğimiz e, böyle bir projeydi. Şimdi bu projeleri niye yapıyoruz? Niye yapmakta fayda var? E, çünkü proseslerle oynamayı öğreniyorsunuz. İşte wait etmeyi öğreniyorsunuz. Dosyaya yazmayı öğreniyorsunuz. İlk yapılacak örneklerden birisi olarak şeyde, e, işletim sistemlerinde güzel bir örnektir. Process fork etmeyi öğrenirsiniz. Process tree, kim kimi üretiyor, ürettiği çocuklar. Bir de tabii data structures'ın filan da pekiştirmesi. Hep, hep söylüyoruz onu. Operating Systems dersi aslında programcılığınızın ilerlemesini sağlar. Hem de çok iyi ilerlemesini sağlar. E, o yüzden önemli derslerden birisidir. Her ne kadar sistem dersi olarak geçse de, yani donanıma yakın derslerden birisi olsa da, evet donanımla ilgili çok şey öğreniyorsunuz ama aynı zamanda çok daha iyi programlar yazmanızı da sağlar. Özellikle concurrency kavramı programcılığı ve insan zekasını, insan ufkunu da geliştiren şeylerden birisidir. Özetle bir örnek ödev vermiştik. Verdiğimiz ödevin çözümünü de yapalım dedik. Ee, birileri uğraşır, bununla çalışır, kendini geliştirmek için bu ödevi yaparsa faydası dokunur diye düşünüyorum. En azından ben bu ödevleri hazırlarken bu amaçla ödev hazırlıyorum. Derslerde kullanıyorum. Şimdiye kadar ki tecrübelerim, bilgim ışığında hazırlanan ödevler bunlar. Bu arada bunlar orijinal ödevler. Yani sağda solda bunları başka yerlerden bulamazsınız. Böyle bir trend var malum.
Oturup başkalarının verdiği ödevleri kopyalayıp e, öğrencilere sormak gibi. Bu mesela benim kendi tamamen oluşturduğum ödevlerden birisi. Buna benzer çok sayıda ödev benim sistemde değişik yerlerde bulabilirsiniz. E, Operating Systems ile ilgili de bazen böyle sorular hazırlıyorum. Bazı soruları e, çok klasik sorular da hazırladığım oluyor. Mesela literatür bilinsin diye. Mesela bundan sonraki verdiğimiz ödev Sleeping Barbers ödevi, uyuyan berberler ödevi. Çok meşhur bir senaryodur, e, analojidir. Mesela o ödev e, bilinen bir şey e, ama sırf o bilinen şeyi kodlayabilsin öğrenciler diye. Hatta kodu da bulunur internette ama burada Amerika'da insanlar öyle kopya çekmektense öğrenmek gibi bir dertleri olduğu için kopya çekersem öğrenemeyeceğim. Benim amacım öğrenmek olduğu için çok ona e, yanaşmıyorlar. E, yanaşanlar olursa da anlaşılıyor zaten. O bizim yıllardır edindiğimiz bir tecrübe. İsterseniz bir sonraki ödev olarak da Sleeping Barbers'ı okuyun. Wikipedia'ya girin. Uyuyan berberler. E, nasıl bir hikayesi var okuyun. Onu kodlamaya çalışın. Onu çözmeye çalışın senkronizasyonu. Çok şey öğretecektir. Buna benzer klasik problemlerimiz vardır. E, derslerde de geçti. Dining Philosophers var. Missionary Cannibal var. Buna benzer örnekler var. Producer Consumer zaten çözdük mesela. E, onları da yaparak bu işletim sistemleri konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.